Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Brookhaven'da yeni gelen güncellemelere bakacağız. Bildiğim gizemleri göstereceğiz. İlla bu gizem, illa yeni gelen gizemleri göstermeyebilirim. İlk önce yeni evimize gidelim hemen. Yeni ev arkadaşlar. Ya garaj kapısından buradan nereye açıyor? Ya buradan arkadaşlar. Ya da buradan girebiliyoruz. Ben ilk başta dedim ki bu ne ya? Ben dedim kapı da yok, şey de yok. Böyle boş arazim dedim ama buralar. Mesela burayı açıyoruz mesela. Mesela güzel bir hikaye çekiyorsunuz. Mesela aldınız bu arabayı. Böyle gittiniz. Hem de dediniz, ben arabamı altı okuyayım. Beni hiç kimse görmesin. Şimdi bir bakalım. Yesin bir. Kapıyı açıyorsunuz. Kapanırken ben de gireyim de diyorsunuz. Arabam burada dursun. Araba için arkadaşlar bayağı büyük şey yapmışlar yani. Arabayı rahatça burada kullanabilirsiniz. Motosiklet falan. Antrenman yapabilirsiniz mesela. Ondan sonra burada bir zil var. Kırmızı özellikle bakın. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Asansör var burada. Arkadaşlar. Bir de burada merdiven var. Merdiven nereye gittiğini bilmiyorum. Arkadaşlar ve merdivenin arasına giremiyoruz. Acaba niye? Bir de biz gerekli olan malzemelerimizi alalım. Yine. Arkadaşlar. Çünkü oralara girebilmemiz için onlar lazım olacak bize. Bir de şey alalım. Ah, bir arkadaşlar oyun hayalet şey gelmişti. Bakalım burada hayalet var mı? Bakın yatıyor, görüyor musunuz? Hemen Ya. Her tarafta şey var arkadaşlar yani. Onu söyleyeyim size. Yani bu bir şeye yaramıyor. Hemen buradan kapımızı kilitleyelim. Aşağı indiğimizde hemen burası tekrar bu karşılıyor. Ve elektrik şeyi karşılıyor arkadaşlar. Biz yine işimizi açıp ekleyelim. Burada bir tane şey görüyoruz. Yeşil şey. Ondan sonra yine elektrik şey ama burada beyaz yanıyor. Burada kırmızı bile bilgisayarlar var. Burada radar şeyi var. Buralara geleceğiz. İlk önce burada Coca-Cola şeyi var. Çok iyi. İşleyeceksin. Dolaplar var. Burada cam gibi şey var ve yukarıda yatak var. Bir şey farkında mısınız? Bu yatak çok farklı. Yani bu yatakla benzer arkadaşlar. Değişik. Ondan sonra mikrofon burada yine kodlar bilen yazılmış. Başarısız bilen. Burada şey var. Haritamız var. Hemen Türkiye'yi bulalım. Buradan Türkiye, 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 Türkiye neredesin? Türkiye buralarda bilen olması lazım. Tam buralarda Türkiye olması lazım. Yok. Türkiye yok. Göremiyorum. Ondan sonra bakın burada bir kart görüyorsunuz. Arkadaşlar bu karta gitmiyoruz. Ondan sonra buralara baktığımızda burada bir şey onaylanmış. Ondan sonra yukarı çıkalım. Yine yatak var. Hemen başka bir yer var mı diye bakalım. Derken burada da şey var. Bu neyi yakıyor? Bakın yangın çıkartıyor bakın. Şimdi gelelim buraya. Buralarda bir yerlerde kart sistemi olacak. Burada. Burada bir de tuvaletimiz var. Bakın böyle. El bilen yıkıyoruz. Yine ne? Yani şimdi kartımızı okutalım. Gördüğünüz gibi. Burada gizli şeyler yapıyor. Diğer burada yine Türkiye'ye bakalım. Yine Türkiye'ye benzer bir yer. Aslında var ama orası tam Türkiye diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden.
Diyorum. Hemen buraya geçemiyoruz ya. Hemen oraya bir yatak koyalım. Ya buraya niye geçilmiyor? Allah. Buraya şu anda geçmeye çalışıyoruz ama geçemiyoruz. Hemen bu duvarların arkasında bir şey var mı baktığımızda yok. Öldük, iyi. Evimize tekrar ışınlanalım. Bir süremize bakalım. 7 dakika 10. Şimdi arkadaşlar bir araba çıkartalım. Bir arabayı çıkartalım. Bu tır değil mi? Şimdi bu şey, bu tanker ya, bu tır ya, bu tır aslında buraya özel şeyler bırakabilir mi yani? Gelmiş de bu bize özel şeyler falan bırakan bir gizli şey olabilir mi arkadaşlar? Bana öyle geldi. Üf, bu da kocaman. Ondan sonra bu bak burada şeyler falan var. Ya fark ettiyseniz bir tane düğme var bakın. Bu değil. Bu da değil. Bu bakın. Bu. Buraya şey silah, televizyon falan getirir bak. Gördünüz mü? Kasa falan var. Bir dakika arkadaşlar ya. Bir çekelim. Yoksa bize engel olacak bu. Eğer arkadaşlar eğer bu böyleyse cidden bakın. Olacak şey böyle olabilir. Çünkü bakın burada silahlar var. Yani bu ev normal bir ev değil zaten. Şu gizemli olan gizemli bir ev. Çünkü şey var bakın. Bu çerçeve var. Bizden gizemli. Zaten yok olması da bir. Hemen buraya bir bakalım dışarı. Var.
Bakın burada cam var. O cammış işte. Bu bölmeye bakalım arkadaşlar. Tam göremiyoruz. Birazcık yine öleceğiz ama. Göremiyorum. Gidiyorum şu anda. Şimdi bu araya yapabilir miyim? Geçemiyor nedense. Ondan sonra burası boşluk. Bir dakika. Küçülüp bir dakika. Oraya girebiliriz. Bir dakika bir küçülelim hemen. Oraya girebilirsek ama bayağı dipten girmemiz lazım. Giremiyor nedense. Bir şey fark ettim. Bir dakika. Bir reset çekelim. Kaç dakikamız var? 11. 4 dakikamız var. 4 dakikada oraya gideriz biz. Karakol. Karakolu biliyoruz değil mi? Karakolda bir tane şey vardı. Bakar. Üç yere gideceğiz. Tamam. Hemen bankaya gidelim. Hemen bankaya gidelim. Hemen. Bakın şimdi 4 6. Yani bu kartlar yok kesinlikle. Bunların üçü de çok uzak.
Bu nereye açıyor? Bu nereye açıyor? Buraya. Bu nereye açıyor? Elektrik odasına. Bu nereye açıyor? O evdeki gizli bölge. Yani bunlar, bu üç kart özel bir kart. Anladınız mı şimdi? Neden bu üç karttan sonra öbürlerinin normal kart? Neden? Neden arkadaşlar? Neden acaba? Onu daha çözemedim. Ama %100 bunların 3 kart %100 daha fazlalaşacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıktı. Ha, bakın. Niye 4-2 kart burayı açamıyor mu mesela? Şimdi gidelim envanterdeki kartları alalım. Bu iki kart niye özel değil mesela, bunlar özel? Açıyor mu? Açmıyor. Biliyorum çünkü açmayacak. 6 açıyor mu? 5 de açmıyor bak. Bu nereye açıyor? S'deki kapıyı açıyor. 6'daki kart açıyor burayı. Bu. Bu niye burayı açmıyor? Burayı niye? Çünkü bunlar para çekme şeyi. Bu istediğimiz şeyi değiştirebiliyoruz. Ondan sonra gelin. Ben giderken bankaya ve siz like ve abone olmayı unutmayın. Ben de kaç dakika kaldı? Bizi söyleyelim. Bakayım. 14 dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Gizemli bir tanesini daha çiziyoruz. Bye bye. Hemen bir tane videomuz daha hızla geliyor. Bye bye.